Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Supernatural Simulator oyundayız arkadaşlar. Bu oyuna daha önceden bilenleriniz vardır. Evet arkadaşlar, oyuna başladığınızda ilk önce böyle bir vampir oluyorsunuz arkadaşlar. Ekranı tıkladıkça kendinizi kasıyorsunuz. Sonra buraya gelip sell'den sattığınız zaman upgrade'dan hero deyip yeni karakteri alabiliyorsunuz. Hemen ikinci seviye karakter oldum. Evet arkadaşlar, ikinci seviye vampir oldum. Bu da böyle. Böyle bir şey yani arkadaşlar. Üçüncü seviye vampir. O da yine böyle. Q tuşuyla vuruyoruz arkadaşlar. Hepsinde de. Başka bir tuşla yapmıyoruz. Karşıma çıkmayın, yerim sizi. Evet arkadaşlar. Dördüncü seviye vampir olalım. Onda biraz böyle büyüyoruz. Elimize kılıç geliyor arkadaşlar. O da böyle vuruyor arkadaşlar. Evet, beşinci seviyeye geçelim. Evet, biraz hızlı gittim. Evet, o benden ileriki seviye ama yine de yendim. Evet arkadaşlar, bunun eli biraz kırmızı pençe var. Bu biraz <laughs> manyak arkadaşlar. Böyle gülüyor gibi oluyor yani elini böyle ayağıyla tekme atıyor. Evet arkadaşlar, altıncı seviye. Bunun elinde de böyle kılıç var. Kılıçtan kırmızı ışık çıkıyor. Bu da böyle vuruyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Karşıma çıkma vampir. Tabii korkuyor, kaçtı. Evet, yedi seviye olalım arkadaşlar. yedi seviyede onun bir üst seviyesi oluyor. Elimize farklı bir şey geldi bu sefer. Yarasa gibi bir şey var. Elimizden ateş çıkıyor arkadaşlar. Bu da böyle vuruyor. Evet arkadaşlar, bu da harika. Gerçekten görünümleri harika ama güçleri o kadar da değil. Bunun elinde kocaman bir kılıç var. Arkasında kırmızı kanatları var. Bu tam vampir olmuş arkadaşlar. Bu da böyle vuruyor. Bu şekilde. Evet, sıradaki dokuzuncu seviye vampirimize geçelim. Bunun kafası yok. Eline almış kafasını arkadaşlar. Böyle yaptığımızda kafası yerine geliyor gibi oluyor. Evet, bu gördüğünüz gibi ork. Ama ben bunu yerim. Git bak ork, ork git mekanımızdan. Evet. Ya bir gider misiniz? Beni vampir sanıp dalmayın ya. Bir çarparım şimdi. Git ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde vuruyor. <laughs> Zaten adamlar adamlardan anlamışsınızdır. Ve son seviye vampir olalım. Bu da böyle. Camda kalkan var gibi. Elinde kılıç var. Kanatlı, ateşli ateşli bir şey. Bu da böyle vuruyor. Hepsi aynı vuruyor galiba arkadaşlar. Ve şimdi bir seviye ork oluyoruz arkadaşlar. Tabii ilk seviye ork biraz böyle küçük oluyor. Şimdi vampirlerin mekanından çıkalım arkadaşlar. Orkların mekanına götüreceğim arkadaşlar size. Orkların mekanı da güzel.
Evet arkadaşlar, orkların mekanı burası. Burası böyle. İçerisi, içeride oturma yerleri falan var arkadaşlar. Buraya gelip oturup sohbet ediyoruz bazen. Burada yiyecekler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada yatma yerleri var. Bura orkların kaldığı yer yani. O trollerin oraya geçiyorsun diyor. Evet arkadaşlar, oraya geçersek ölüyoruz. Oo, buraya bir ork saklanmış. Hemen yiyelim onu. O iki yüz yirmi dört milyon gücü varmış. Hemen yaparız, hemen yaparız. Gel. Aa, elf. Elf'e de almayalım arkadaşlar. Bizi çiğner o. Evet ama şu orku alırız. Kaç milyonsun sen? iki yüz milyon. Hala alamıyorsam yok artık. Adam hile mi? Bu elf. Ork gel buraya. Bir seviye olduğuma bakma, gel. Neyse, trollerin mekanına geçmeyelim. Gider misiniz? Gider misiniz? Ya yapmayın işte. Allah'ım, elf gitmiş orkla savaşıyor. Manyaksın sen elf. Evet arkadaşlar, biraz daha hızlı gitmek için hemen şöyle yapayım. Bu daha hızlı koşuyor. Bura... Aa, yanlış yere geldim arkadaşlar. Hemen hızlıca düzeltelim. Neresiydi onların mekanı? Buradan değil miydi? Hmm, kaybettim arkadaşlar. Neresiydi? Bu ortadan gidiyordu, evet. Evet arkadaşlar, geldiğime göre tekrar ork olabilirim. Ya yapma, zaten daha yeni gelmiştim ya. Evet arkadaşlar, bu kaç seviye oldu? Elf olamadım arkadaşlar. O ben değilmişim. Kendim ben sandım. Çocuklar iç içe doğmuşuz. Evet arkadaşlar, hemen şu ortadan gideceğim. Aa arkadaşım. Kankam oyuna girmiş. Hemen daldım tabii. Kaşınıyorum. Evet arkadaşlar. Birazdan onu da yanıma alırım. Hmm, arkadaşlar videodayım diyeceğim. yedi o.
Evet arkadaşlar, o adam bana dalar. Evet arkadaşlar, hızlıca göstereceğim. İkinci seviye orkumuz bu. Şu bana dalmasın, korkuyorum ya. Bana dalacaklar yine. Şurada göstereyim. Evet arkadaşlar, bu üçüncü seviye bu. Bu da eline yine balta almış hali. Dördüncü seviye bu. Arkasında bir şey tipsiz arkadaşlar, bu tipi kaymış. Ve beşinci seviyemiz. Evet arkadaşlar, biraz hızlı gittim. Ee, kankam şimdi oyundan çıkarsa diye ona haber vereceğim. Evet arkadaşlar, bunların vuruşu da bu, ayrıca böyle. O adam troll mü yoksa? Öldürme beni. Ya yapmayın şunu. Evet arkadaşlar, en iyisi burada göstermek. Evet, en son yedi seviye orta kalmıştık. Aa. Sen bir baksana, sana bir şey diyeceğim. Adam iki trilyon vurdu bana. Demek ki adam vampir kılığına girmiş. Evet arkadaşlar, bu ve arkadaşlar sekiz seviye ork. Böyle dalışlar çok güzel arkadaşlar. dokuz seviye ork. Bu da biraz böyle değişmiş hali. on seviye ork. Eline kılıç aldı arkadaşlar. Arkadaşlar fark ettiyseniz gitgide hızlanıyor karakterler. Ve elf olduk arkadaşlar. Bir seviye elf. Elfler çok daha hızlı arkadaşlar. Uçuyor bildiğin, baksana. Herkese dövüyorum arkadaşlar. O adam benim ağzıma tükürebilir. Bir de buna vuralım. Evet arkadaşlar, şimdi ben de zaten iki seviye elfe gelebildim. Daha fazla gelemedim. Dalma bana. Dalma bana. Evet arkadaşlar, iki seviye elf de bu. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Eğer devam etmemi isterseniz dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Zaten bugün ikinci videosu olduğu için arkadaşlar kısa keseceğim. Bay bay arkadaşlar.